Okey, Karl ve Naked motor hikayesine devam ediyorum. Şimdi burada C B bin yüz ve C B bin üç yüzün hikayesinden girip yine M T sıfır e, olay M T'lere de Yamaha M T'lere de değineceğim. Şimdi şöyle oluyor. Aslında o ara yine A B D'de e, şey var, retro tarzı motosiklet var ve bunların tasarım patenti falan almışlardı. Şimdi ben o yüzden A B D'de aslında retro tasarımını üretememiştim. Tamam mı? Ama şöyle bir durum daha vardı. E, teknik olarak retro'nun tasarım şeyini alamazlardı. Çünkü kayıtlar vardı ve kayıtlara göre Avrupa'da retro tasarımlı motosikletler vardı zaten. E, dolayısıyla bu tasarım patenti almaları biraz e, dalaveremsin, dolandırıcılığa falan giriyordum. En nihayetinde ben A B D'de retro üretemeyince gittim Japonya'da Honda şirketimin çatısı altında retro olan bin yüzü ürettim. İşte bin yüz, C B bin yüzün hikayesi böyledir. E, C B'yi gittim Japonya'da yaptım. Şimdi bin üç yüze gelecek olursak bin üç yüz de tamamen e, elimden çıkmadır. Evet, e, bin üç yüzü de e, bin yüzden e, neredeyse sonra yaptım. Hatta şimdi bir ara naked motorlar dönemi olacaktır, yani bir e, o tarz olacaktır ama C B bin üç yüzle ilgili şöyle bir durum var. Ben C B bin üç yüzü de üç yüzü muhtemelen bin yüz zaten şimdi ben yapıyorum Japonya'da motosiklet ama bunları alıp gemiyle taşıyıp A B D'de benim e, şeyler var, araba şeyleri, oralarda koyuyorum yani arada o, o şeyi. Şimdi ben bin üç yüzü çünkü A B D'ye götürmeye kalktım. Askerler yolumu keserek e, götüremezsin dediler. Yani Japon malı, malıdır falan falan. Buraya sokmuyoruz gibi bir şeyler döndü orada. Şimdi ben e, bin üç yüzü bu yüzden A B D'ye sokamadım. Ben öyle A B D'ye gidip şey yapacaktım. Bu askerlerin kalemini dürecektim <laughs> ama sonra işte sonrası böyle devam ediyor. Ya ben bu ben de şimdi buraya hani ben şimdi bende nükleer bombalar var. <laughs> Nereye atayım bu nükleer bombayı? Yani Japonya'ya mı atayım? A B D'ye mi atayım? Ben de biraz orayı şey yapıyorum. Yani kim hırgür çıkartıyor buradan yani? Onun peşindeyim ben. Yani Çin'e mi atayım yoksa Çinler yine dayak mı istiyor? Şimdi ben biraz bunda yokluyorum. Hani bir artistikler şimdi olaylar dönüyor tabii bu sistem ve emir komuta zincirinin kendi içerisinde ama <laughs> en nihayetinde elimde benim de nükleer bombalar var. <laughs> Neyse, anlayacağınız ben bin üç yüzü A B D'ye sokamadım. E, o yüzden aile ben A B D'de e, naked motor yapabilmek için Yamaha'yı kurmuştum. Yamaha demek de yamalanmamış, yani grenajı olmayan motosiklet anlamına geliyordu. Yamaha şirketini A B D'de kurdum ve öyle e, şeyi yapacaktım. E, naked motosiklet yapacaktım. Ve M T'ler ortaya çıkmaya başlayacak Yamaha çatısı altında. Yani Yamaha A B D şirketidir. E, bu tam olarak böyle oluyor. E, A B D'de e, naked şey kurma bilmiyorum, biraz da odur. Yoksa bin üç yüz ben A B D'ye sokamadım. Yani bilin A B D orada askerler yolumu kesti, Japon malıdır giremez gibi bir şey falan dedim. Nereden biliyorsun Japon malı <laughs> böyle şeyler soruyor falan falan. E sen ben de motorsuz gittim abi. Yani ne oluyor yani amına koyayım. Bir uslu durmuyor, bir, bir arkam dönüyor hemen bozuluyor amına koyayım. Yine sapıttığınız amına koyayım diyor hani. <laughs> Şimdi ben de orada tabii ben istihbarat almam gerekiyor yani. Şimdi bana istihbarat geliyor. Şuraya bombala düzelir gibi <laughs> gelmesi gerekiyor. Şimdi ben de orada A B D'de onu da bekliyorum hani bir, <laughs> bir istihbarat getirsin bomba atayım.
<laughs> Olaylar düzelsin yani. Anladın mı yani? Ki o ara muhtemelen anladın mı yani? <laughs> Neyse ben A B D'de, çünkü benim A B D'de araba motorun depolarım var. Ben bin üç yüz sokamayınca ben de naked motosiklet yapma kararı aldım ve bu yüzden Yamaha şirketini sırf naked motosiklet yapabilmek için kurmuştum. Önceki videoda da bahsettim. M T'ler böyle ortaya çıkmaya başlayacak yani. Tabi tam olarak e, detay şimdilik şey edemeyeceğim galiba. Evet, M T kısmını biraz unuttum. Biraz da aklımda ama. Anlayacağınız bin yüz ve bin üç yüzün hikayesi budur. Ben önce bin yüzü retro tarzı olsun diye yaptım. Ardından bin üç yüzü yaptım. bin üç yüzü A B D'ye sokamadım. E, Japon malıdır diye A B D'ye giremedi. Ben de A B D'de şeyi koyamayınca ben de tek başıma motorsuz bin üç yüzsüz A B D'ye gitmek zorunda kaldım. Sonra aile A B D'de de naked motosikletim olsun diye de Yamaha'yı kuracaktım. Yamaha da yamalanmamış, yani grenajı olmayan motor, grenajı yok anlamına gelir. Çünkü biz Japonya'da motosiklet yaparken falan ne yama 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 diyoruz. Hani şu grenaj, grenaj demek yani yama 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 şuraya yama, şuraya şöyle yama <laughs> böyle kullanıyorduk. Anladınız mı yani? O anlama geliyordu Yamaha. Ee, A B D'de Yamaha'yı kurdum ama tam tersi grenajı, <laughs> yani grenajı yok. Yani grenaj demek ama grenajı yok motosikletlere göre öyle, öyle yaptım. <laughs> Yamaha grenaj demek ama grenajsız motosiklet üretmek üretiyorum. Yani ben sadece naked yapmak için zaten kurdum A B D'de. Yani Yamaha A B D'de A B D şirketi ama e, anlayacağınız hikaye böyle. bin yüz, bin üç yüz ve M T'lerin hikayeleri böyledir. E, anlatabildim yani. Anlatabildiğim şey olaraktan böyle gelişiyor. bin üç yüzde A B D'ye sokamadım. Ee, yani muhtemelen bin üç yüzde e, Japonya'da yapmış olsam ama bin yüzün hikayesi öyleydi. Retro tarzıydı. A B D'de retro, retro yapamadım. Pa- tasarım patentim ne varmış filan falan. Ama kayıtlara bakınca Avrupa'daki bazı motosiklet şirketlerinin zaten retro tarzları çok öncelerden beri vardı. Bu durumda e, kurallar gereği alamazlardı böyle bir şey. E ben de A B D'de retro yapayım, gideyim Japonya'da yapayım dedim. Japonya'da retro yaptım. bin yüz ortaya çıktı. Ardından bin üç yüzde yapacaktım. E, bizzat yine ilgilenecektim bin üç yüzde. E, şimdi orada ben muhtemelen bin yüzü sürdüm falan falan. <clears throat> Dedim hani biraz da yani yaptık ortaya çıktı. Yani şöyle olsun böyle olsun gibi bin üç yüz öyle ortaya çıkıyor galiba. Ama bin üç yüzü A B D'ye sokamıyorum. E, çünkü ben yani aynı ben bin yüzü getirmedim. Beğenmemiştim yani bin üç yüz, bin üç yüz pardon bin üç yüz mü? bin yüz, bin üç yüz, evet. bin iki yüz mü? Dur bakayım. Ha, bin üç yüz. Ben bin üç yüzü sadece getirdim. Çünkü bin üç yüzü yaptım. Hani bir nevi de bin üç yüz, bin yüzün bana göre daha yani bin yüz daha eksik. Hani eksiklerinin tamamlanmış haliydi bin üç yüz. Ama ikisini de satışa sunma kararı almıştık onda da. Ee, o yüzden ben sadece bin üç yüzü götürdüm. Yani bin yüzü götürmedim yani. Bana göre bin üç yüz daha kaliteliydi. Daha gözüme güzel geliyordu. Ben bin üç yüzü A B D'ye gitmiştim ama orada askerler bin üç yüzü almadılar Japon malı diye. Böyle oldu. Ben bin yüzü şey yapmadım. A B D'ye götürmedim. Beğenmediğim, yani beğenmediğim için yani şey olaraktan. Ee, öyle oldu orası.
Ee, ve yani aynen öyle oldu. Yani ben bin yüz kullandım falan dedim, sonra şöyle olsun, burası böyle olsun diye bin üç yüzde böyle ortaya çıkacaktı. Ee, Honda'da biz iki motoru da satışa sunalım şeklinde karar almıştık. Ee, onu da söyleyeyim. Ben bin üç yüzde A B D'ye yol alıyordum. Askere gelemesen A B D'ye yalnız girdim. Elimde naked motor yok. Dedim ben de yapayım bir motor diye Yamaha'yı kuracağım. Grenaj demek Yamaha. Tamam mı? Ama <laughs> grenajsız motosiklet üretecektim. Böyle kelime şakaları falan falan <laughs> şeyler yapıyorum gördüğünüz gibi. Arada ben şaka yapıyorum şey falan ama bir yandan da istihbarat gelsin de bir yerlere bomba atayım. <laughs> Şeyler düzelsin <laughs> kafamında bekliyorum orada. <laughs> Yani A B D temizlik sırası bendeydi sanırım. <laughs> Şimdi düzenli olarak olaylar sapıtınca rütbeliler olarak A B D temizleme görevinde. O, o <laughs> temizleme sırası bendeydi. Yoksa öncesinde yine karışmıştı ama o ara ben işte bir yerlere takılırken başkası temizliyordu abi. <laughs> Şaka şaka yapıyor. Şaka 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 yapıyor. Tabii böyle derin istihbaratlar vermek gerek. <laughs> Şaka yaptım ya da yapmadım bilmiyorum. Ben öyle rüyamda şey ettiklerimi şey diyorum. Yoksa hepsini rüyamda gördüm. Ben bilmiyorum ki. Bilmiyorum, rüyamda böyle garip garip şeyler görüyorum. Hani rüya nasıl? Aynen burada ruh taşı biri var. Öyle böyle değişik değişik rüyalarla beynimi yakıyorlar burada benim. Benim buradan <laughs> kurtulup seksi ve çıplak karıların olduğu bir yerlere gitmem gerekiyor. <laughs> Psikolojimin düzelmesi için, psikolojim bozuk o yüzden yani. Yoksa rüyamda böyle, yani böyle değişik rüyalar görünce aile bozulur psikoloji. Yani psikolojim kalır yani. Ben de böyle olur. O yüzden çıplak ve seksi karılar neredeyse <laughs> oralar bodası. <laughs> Neyse, bin yüz, bin üç yüzün hikayesi böyledir. bin yüzü yaptıktan sonra bin üç yüzü yapıyoruz ve ben bin yüzü kullandım. Hani öyle oldu, bu böyle olsun, şöyle olsun derken bin üç yüz ortaya çıktı. Bana göre bin yüzün eksiklerinin tamamlanmış haliydi bin üç yüz. En nihayetinde elimizde iki motor vardı. Dedik ki Honda kurulla dedik ikisini de satışa sunalım. Hani görünüşleri farklı, hani onu beğenen olur, onu da beğenen olur ama ben sadece bin üç yüz A B D'ye yol aldım. Çünkü bana göre bin yüzden daha iyiydi. Yani eksiklerin tamamlanmış haliyle. Yoksa iki motoru da Japonya'da Honda orada yaptık. Yani Honda şirketinin çatısında ürettik bu motorları. iki motoru da. A B D'yi sokamadı bin üç yüzleri. O yüzden A B D'de sonrasında gidip Yamaha'yı kuracağım. Yani e, M T'lerden önce bin yüz ve bin üç yüz vardı. E, böyle diyeyim. Tam olarak böyleydi. Sonra Yamaha çatısı altında M T'ler, yani grenajsız motorlar yapacaktım. E, hikayenin e, şeyi budur. M T'lere dair de detay verebilir miyim bilmiyorum yani ama böyle ortaya çıkacak. Sonra M T'ler ortaya çıkacaktı. Öyle M T'ler yapacaktım vesaire vesaire.